Her gün yürüyüş yapıyorsunuz ama kilo veremiyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Neden böyle oluyor bakalım. Günlük kırk beş altmış dakikalık yürüyüşler orta tempolu egzersiz sınıfına giriyor. Bilimsel olarak da haftalık yüz elli üç yüz dakika kadar öneriliyor. Ve elbette vücuda faydası var. Ama herkes için yeterli mi? Hayır. Bazı kişilerde bu yürüyüşler kilo verimi sağlamayabilir. Eğer insülin direnciniz varsa yağ harcaması durur. Eğer tiroidleriniz yavaşsa metabolizmanız yavaş demektir. Kortizol yüksekse vücut yağ depolar. Kas kütleniz azsa vücut dinlenirken de az enerji harcar. Uykunuz bozuksa leptin grelin dengesi bozulur. Kısaca bu durumlarda sadece yürüyüş yeterli olmaz. Özellikle dirençli kilolarda orta tempolu egzersiz, direnç egzersizleri, beslenme, uyku, stres hepsi birlikte takip edilmesi gerekir. Direnç egzersizleri kasları uyarır, insülin direncini yavaşlatır. Doğru yapıldığında tiroidlerin çalışma hızını arttırıcı etkileri vardır. Metabolizmayı ateşler ama kişiye göre düzenlenmesi gerekir. Çünkü eğer yüksek tempolu direnç egzersizleri de yapacak olursanız şeker regülasyonunuz bozuksa baş dönmesi, hipoglisemi yaşayabilirsiniz. Fazla stres yükü oluşabilir. Eğer stres yükü artarsa kortizol artar. Bu da özellikle tiroid sorunlarına ve adetin luteal fazında ters etkiye neden olabilir. Yani egzersiz zamanlaması ve tipi hormonal dengeye göre de düzenlenmelidir.